Evet efendim, karşınıza diğer adayımız geliyor. Bahtiyar bir insan, Bahtiyar Süzükoğlu. Haydi Bahtiyar.
Sağ olun, sağ olun. Hayırlı işler, hayırlı işler, hayırlı işler efendim.
Hayırlı işler derken?
Allah kazancınızı arttırsın inşallah.
Eyvallah, sağ olun. Adam dua okumaya başladı.
Sağ olun.
Hoş geldiniz, ayağınıza sağlık.
Hoş, hoş bulduk efendim, sağ olun. Sizler sağ olun, sizler sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz, afiyetlisiniz inşallah.
Sağ, hamdolsun, hamdolsun efendim, hamdolsun, Allah'a şükürler olsun.
Anladım, nereden buldunuz bunu? <clears throat> Amcacığım, Bahtiyar Bey.
Buyurun.
Çok bahtiyar, nurlu bir yüz gördüm karşımda.
Yalçın Bey, eğer aday gelse ben paravanı itebilir miyim?
Sağ olun.
Ya öyle hemen. Ne yapıyorsun dakika bir gol bir ya? O kendi kendine eğer anlaşırsanız, sevişirseniz, muhabbet ederseniz eğer kendi kendine açılacak.
Ya kardeşim tüpümü doldursun. Yani ne bileyim beni taşıyabiliyor mu? Tüpümü taşıyabiliyor mu? Bunları yapsın yani.
Tüpünü doldurur tüpünü, merak etme. Tüpünü doldurur. Evet Bahtiyar Bey.
Efendim işte yalnızlık Allah'a mahsus. İnsanlar çift yaratılmış.
Hı hı.
Kuşlar çift, gözümüz çift, burnumuz çift, çift.
Her şey çift.
Çift. Ne demişler? Kış kış üstüne, kuş kuş üstüne. Ben huri neyleyim, Şefika benim üstüme. <laughs>
Oo! Vallahi, vallahi Bahtiyar Bey mevzuya tabiri caizse kafadan girdi. Çok enteresan.
Sağ olun.
Bahtiyar Bey çok cesur bir yaklaşımdı gerçekten.
Buyurun.
Şiir yazmışsınız.
Evet, inşallah kendisinden de elektrik alırsam tabii.
Bakın benim elektriğim kesiktir. Suyum kesiktir. Üstelik çocuklar bitmiştir, tüpü de açtı. Peki soruyorum, ben ne yapacağım kardeşim? Ben bu yani tüpü yok.
Ta tamam tamam.
Çocuklar aç. Evde perdeleri yiyorlar ama bu insan bakın elektriği yani yatırabilirse, suyu yatırabilirse ben o, bu iş olur.
Çocuklar aç. Tamam. Şefika. Şefika tamam. Sorunuz var mı efendim?
Yoksa bana küfür etme. Benim anama avradıma ne bileyim bana bacıma benim küfür etmesin. Bu da sikim mikim diyorsa olmaz.
Şefika. Şefika lütfen bak. Şef hayır Şefika hayır. Kendine gel.
Ama o diyordu, bu da demesin.
Bacım bir dakika. Sorularınız var mı efendim?
Sorun var efendim.
Sor sorularınız var mı?
Ben yıllarca yalnız yaşadım. İnsanlar birileriyle beraber gittiler, paylaştılar hayatı, yattılar. Benim kimsem olmadı. Hep düz duvara baktım. Diyorum acaba siz de benim gibi düz duvara e, şey yaptınız mı, baktınız mı?
Ya kardeşim ben zaten eşek kadar üç tane çocuğa bakıyorum. Yani ben duvara nereye bakayım? Bak benim tüpüm bitmiş diyorum, anlamıyorsunuz. Ne bileyim adam bir buçuk milyar milyona almış çekmiş gitmiş. Peki ben ne yapayım? Peki peki bu adam biliyor mu bunları? Size soruyorum beyefendi, siz yani palavra atmıyorsanız.
Bacım. Bacım. Soru var mı? Hadi anlaşın, konuşun, muhabbet edin.
Şimdi ben o zaman bir soru sormak istiyorum.
Heh.
Buyurun.
Şimdi beyefendi mesela mesleğiniz nedir? Ne bileyim benim tüpüm bitiyor. Tüpü doldurabilir misiniz? Benim adam ağzıyla doldurabiliyordu mesela. Öyle yetenekleri vardı.
Nereden girdin mevzuya şimdi?
Yani sağ olsun canı ama işte insan değil, Allah belasını versin.
Efendim demek istiyor ki yani e, mesleğiniz nedir Bahtiyar Bey?
Ben efendim pompacıyım.
Ee, pompacı.
Yani şey, pompacıydım, e, yalnız istasyonun sahibiyim şimdi.
Bakın palavra atmasın. Bırak. Yani yalan söylemesin. Kendinin masum rolüne yatırmasın. Bak o da öyle yapıyordu, bu da böyle yapıyorsa olmaz.
Bak sen, bak bu ağzınla koca kaçırırsın bak söyleyeyim.
Olmaz.
O ağzın çıksın.
E ama ne yapayım? Adam bana diyor senin ananı gelip dibine girsin inşallah.
O ağzın kapansın.
Allah onu bildiği gibi yapsın. Ben bir şey demiyorum.
Bela almak yok, bela almak yok.
Bir şey demiyorum.
Evet.
Kurban olduğum Allah bildiği gibi yapsın.
Efendim, biraz konuklarımızla sohbet edelim.
Sor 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 sor.
Konuklarımızla <clears throat> nasıl buldunuz bu eşi?
Hepsine sor. Sor.
Muhabbette buldunuz mu? Sizce birbirlerine yakışıyorlar mı? Kendi kendine açılacak vallahi billahi.
Vallahi namuslu şerefli bir insan olsun. Palavra atmasın ne bileyim yani bana haksızlık etmesin. Tüpümü doldursun yeter. Ben bir şey istemiyorum.
Açıyorum paravanı.
Evet.
Geliyor paravan kendi kendine.
Ya çünkü benim oksijen tüpüne bile ihtiyacım oluyor.
Haydi bakalım. Hop! Nerede alkış? İşte yüz yüze geldiniz. İlk defa birbirlerini görüyorlar efendim.
Nasılsınız efendim? Nasılsınız? İyisin inşallah.
Allah'a şükür sağ olun.
E birbirinize bir dönün bak, bakın bakalım bir şöyle bir.
İyidir iyidir. Tüpümü doldurursanız vallahi.
Ya tüpünü dolduracak ama efendim.
Önemli olan anlaşmaktır. Ama önemli olan ne bileyim yani bizi zor durumda bırakmasın. Bakın adam almış bir buçuk milyarı çekmiş kredi kaçmış Meksikalarda yiyor.
Şimdi
Ben bilmiyorum kimlerle yiyor. Bıktım usandım kendime asacağım kardeşim.
ben kendisine ben e, kendisine tüpçü dükkanı dahi açarım efendim kendisine.
Bravo!
Sağ olun. Sağ olun.
Bak sana tüpçü dükkanı açıyor. Tüpçü değil yalnız, tüpçi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sağ
Allah
Allah razı olsun.
olun.
razı olsun.
Hepimizden, cümlemizden efendim, cümlemizden.
Amin, amin, amin.
İnşallah çok mutlu mesut bir çift olursunuz.
İnşallah.
Amin, amin. Şimdi efendim bir dans etsinler mi? Bir dans etsinler mi?
Vallahi bilmiyorum dans falan. Ben pek bilmem yani.
Şöyle yapın efendim.
Nasıl canım işte tutunacaksın böyle.
Yani nasıl tutayım adamı? Vallahi bu da bilmiyor ya.
Çocuklar bir yardımcı olun.
Bu da hiçbir şey bilmiyor galiba.
Hey Allah'ım yarabbim ya. Hani böyle düğünlerde, pistlerde çocuklar birbirleriyle dans ederler ya. Ne kadar mutlu mesut görünüyorlar. Bravo.